Şu an Maraş merkezdeyiz. Dün gece geldik Maraş merkeze. Maraş merkezde ilk başta şeye gittik. Hürriyet Mahallesi'ne gittik. Oraları çok fazla çekmedik. Ama yani Hürriyet Mahallesi'nde ağırlıklı olarak hafriyatlar falan alınmış. Yıkım yapılması gereken 3-4 binaya rastladık ama aşırı bir binaya da rastlamadık.
Devam devam.
Yani Hürriyet Mahallesi'nde biraz izler silinmiş gibi geldi bana gece vakti itibariyle. Tabii yeni yapılan artık TOKİ'lerin falan brandaları vardı vesaire. Oralarda yeni projelerini çok bilmiyorum. Şu an şeye gidiyoruz. Nereydi Çağatay?
Azerbaycan Caddesi.
Azerbaycan Caddesi merkez niteliğinde olan orası bayağı yıkılmış burası zamanında. Yani dün bizim Çağatay'ın gittiği yer Hürriyet Mahallesi'ydi. Asıl oranın öncesini biliyorduk. Orayı temizlemişler ama biz buraya deprem zamanında gelmedik Azerbaycan Caddesi'ne. Hani öncesini bilmiyoruz ama ciddi oranda hasarlı buralarda var mı?
Hasarlı binalar var solumuzda şu an.
Başladı mı?
Hep yıkılmış bak, yeniden
Aynen bak buralar bak yıkılmış.
Gelmek üzere.
Buralarda da aynen mi değil mi?
Bahsettikleri yerler buralar. Sağ taraf, sağ tarafta falan devam ediyor.
Merkez dedikleri burası yok olmuş dedikleri yerler buralar. Aynen bak buralarda yıkım da devam ediyor. Devam et abi.
Sol tarafımızda
Ha, ciddi bir inşaat şeyi de görünüyor burada.
her tarafta kule vinçler var.
Azerbaycan Caddesi
Ciddi oranda yıkım ve yapıma dair bir şeyler var.
bahsettikleri çarşılar buralar, sağ taraf olabilir bak.
Ha, buraya Azerbaycan Mahallesi diyor işte.
Evet.
Aha, bura.
Ama buraları gene toki yapıyor herhalde. Gördüğüm kadarıyla ağırlıklı TOKİ'nin şeyleri var. Afişleri, brandaları.
Şu binaya bir zoom girme şansın var mı?
Gireyim.
Yani hasarlı olduğunu görsünler.
Evet, buralar zaten cephede görünüyor. Ya zaten Hürriyet Mahallesi'nde falan yani orada izi silinmiş gibi olmuş. Bir çalışma var, şey var. Orası toparlamış kendini gördüğümüz kadarıyla.
Sol tarafta bitirilenler bile var bak.
Onlar ne?
Emlak konut.
Emlak konut mu yazıyor?
Şu an bizim gelmek istediğimiz yer burası zaten.
Maraş'ta Elbistan'a nazaran ama şöyle. Elbistan'da hiç inşaat, devam eden inşaat da görmedik. Maraş'ta normal hani TOKİ'nin haricindeki inşaatlarda öyle değil mi? Devam ediyor. Yıkılıp yeni yapılan yerleri bilemiyorum ama normal şeyler devam ediyor inşaatlar. Ha bak buralar falan hep yıkılmış.
Sol tarafımıza bak, gösterebilirsiniz.
Ha. Maraş Elbistan'a göre daha fazla yıkım oldu ama muhtemelen çok daha çabuk toparlayacaktır.
Evet. Daha yani toparlama çabaları da sürüyor yani. Ben burada ciddi bir çalışma da gördüm.
Bak şunlar falan gidik. Şu bina. Zaten bunun yanında varmış, o yıkılmış. O da bayağı bir hasar almış.
Zaten komple doluymuş da hepsi yıkılmış.
Aynen. Burası doluymuş. Burası komple.
Binalar eski binalar yıkılmış.
Şurası falan da yıkılacak. Değil mi? Orası da yok olmuş.
Ciddi büyük bir alan. Evet.
Burada varmış, yok olmuş. Bu şu an Azerbaycan'da mıyız hala?
Evet, Azerbaycan mahallesindeyiz şu anda. Zaten Azerbaycan.
Azerbaycan Mahallesi'nde Kurtuluş Baba Bulvarı var.
Kuddusi Baba Bulvarı'nda mıyız? Demirlerini çıkarıyor abi. Aa, burada da hala ciddi bir iş var da abi. Ne olursa olsun bana Maraş umut verdi ya.
Evet.
Hasarlı bir bina var. Kimse yok.
Sağdaki binalarda ciddi hasarlar var.
Aa, şuna bak neler neler olmuş.
Bu tarafta da ciddi şey.
Ben nereye doğru gidiyorum? Sağdan mı devam ediyorum?
Bu yıkılan binaların yerine toki nasıl başlıyor acaba? Kat karşılığı mı anlaştı ki?
Sağ taraf falan ciddi büyük bir alanmış. Etrafını kapatmışlar zaten.
Şimdi bak burada ne yazıyor?
Çok iyi.
Çevre Şehircilik, toki Emlak Konut, EPP, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi toki. Şunlar da yapılacaksa güzele benziyor. Diğer şimdiye kadarki gezdiğimiz TOKİ'lere benzemiyor yani. Murat abi burada kat karşılığı falan anlaşılmış olabilir mi? Yani aslında
Böyle bir şey
çünkü hiç klasik TOKİ'ye benzemiyor. Bir de TOKİ'ler hiç şehrin içinde yapmıyor ya normalde. Şeyde de aynıydı. Dün Hürriyet Mahallesi'ndeki sitenin adı neydi? Ebrar sitesinin de olduğu yerde aynı bu TOKİ'nin brandaları vardı değil mi?
şey dikkatimi çekti.
Ama şehrin içerisinde
Renderlar
Solda ben
kocaman 15 katlı, 20 katlı binalar yapamazlar ki. İşte mesela bahsettiğim imar durumuna göre planlama yapılmış.
Zaten yatay şehir başlamış.
Burada da çok büyük bir alan yıkıma uğramış herhalde ya.
4 katlı. Çoğunluğu 4 katlı yapıların.
Bu alan komple yıkıldı demek ya.
Sağ taraf çok büyük bir alan.
Acaba depremde mi yıkıldı yoksa şey miydi? Hasarlıydı da sonradan mı yıkıldı?
Depremde büyük bir kısmı yıkılmıştır. Şehrin de tam içinde olduğu için komple burada bir kentsel dönüşüme gidilmiştir.
Ya aslında ufak tefek her binada bir çatlakta görüyoruz. Ama onlar hafif hasarlı ya da orta hasarlı demek ki. Burası şimdi iki merkez üstüne de yakın değil mi?
Evet.
İşin özeti Maraş diğer taraflara göre çok daha profesyonel yaklaşıp çok daha şeyini çabuk hallediyor gibi.
Yine bakın sağımızda yine büyük bir alan.
Aynen.
Yani bence Maraş'ta çalışmalar güzel ilerliyor gibi.
Beton atıyorlar herhalde.
Ha, geçiş iptal aynen beton atıyor. Ne yapıyor? Kazık mı vuruyor?
Şu aradan inşaat gözüküyor. Yavaş geçsene Çağatay şurayı. Burak şey kazık yeri açıyor abi.
Kazık mı vuruyor?
Ya Burak kazık yeri açıyor.
Buralarda diyorum aynı projeyi bölge bölge her birçok yerde aynı proje uygulamışlar. Bak biz farklı yerlerden geliyoruz ama hep aynı resmi görüyoruz. Bir proje belirlemişler, onun üzerinden gidiyorlar.
Kamyon geliyor.
Aynen.
Şehrin girişinde de şeyleri gördük.
Sağ sol serbest.
Konteyner kentleri gördük. Hatırı sayılır miktarda da konteyner kent vardı şehrin girişinde.
Bakın zaten bunlar Azerbaycan bayrakları falan var kamyonların üstünde ama.
Ha, her yerde bir şey var burada.
Var var. Ara ara çok fazla yıkım olmuş.
Yalnız hemen hemen ortalama
Ya tabii şunun detayını bilmiyoruz. Bireysel inşaat mı, toki bunlar ağırlıklı ama ben bireysel inşaatların da burada durmadığını gördüm yani. Burası toparlar ya. Ne dedin Çağatay, bir daha söyle.
Azerbaycan Mahallesi için şunu söyleyebiliriz bence. Bazı yerlerde çok büyük yıkımlar var. Yani bölge olarak çok büyük. Ama böyle yıkım olmayan sokaklarda da yine de sokak bazlı bakarsak bu sokakta yani ortalama 2 bina falan yıkılmış gözüküyor. Değil mi?
Evet.
Yani bir sokakta yani en az 2 bina falan yıkılmış gözüküyor arada. Bunun gibi mesela tek tük.
Aynen. Bayağı bir yıkım olmuş ya. Burası da o gün cehenneme dönmüştür yani.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün binası. Acaba depremde mi yıkıldı, ağır hasarlı mıydı?
Aynen.
Mesela internette de şey diyor. Azerbaycan Devleti ve toki İşbirliği ile Hayrullah Mahallesi'nde yapımına başlanan konut ve iş yerlerinin inşası hummalı bir şekilde sürüyor diyor.
Olabilir.
Yani Azerbaycan hatta geçtiğimiz aylarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev canlı yayında bağlantısı katılımı sağladığı programda temeli atılan Haydar Aliyev İlkokulu'nun inşası da başlamış burada.
Azerbaycan'da devlet de katkıda bulunuyor.
O da mı burada başlamış?
Yani büyük ihtimalle aynen. Bayraklar falan da o yüzden olabilir.
Yasir Bey şurayı da bence bir gösterin. Orada da bakın büyük bir yıkım var şöyle.
Şurası.
Evet. Bunun yerine zaten konteyner bir bakkal koymuşlar.
Aa bak şu bina da yıkılacak.
Bu bina bildiğimiz ağır hasarlı.
Tabii yıkılacak işte.
Bu çok ciddi sıkıntı olmuş burada.
Ya işte bunları hemen temizlemek lazım bir şekilde ya. İşte niye yıkılmıyor onu da bilemiyoruz. Belki mahkemeye veriyor sahibi.
Ben büyük şeyi bence önemi şeye vermişler. Hafriyat kaldırmaya vermişler.
Hafriyat kaldırma bitmiş gibi Murat abi.
Var yine ufak tefek de olsa var.
Şu an buradan itibaren artık Maraş'ın böyle protokol yolu mu derler, o ana caddesine çıkıyoruz. Orada zaten binalar yok. İsterseniz burada durduralım videoyu.
Şu an Doğukent'e doğru gidiyoruz. Burada da gördüğümüz kadarıyla ağır hasarlı ama yeni bina, muhtemelen bunlar da yıkılacaktır. Ya Maraş, ya ben bilmiyordum ama çok büyük bir şehirmiş. Gerçekten inanılmaz büyükmüş. Bak buralarda da hep var. Ne o? Ciddi bir şey, ciddi bir yer varmış.
Şura bayağı yıkılmış. Şöyle bir gösterelim istersen. Şu sol arazi komple yıkılmış.
Aynen. Ne vardı acaba burada? Abi çok büyük ya. Çok fazla sıkıntılı inşaat var. Çok fazla hasar var.
Şey burası o zaman demek ki. Yeni yapılaşıp da yıkılan yerler buralar. Bahsediyorlardı ya yeni yapılar yıkılan.
Sağ tarafta binalar
Aynen. Muhtemelen yeni yapıların ağır hasar aldı.
Gelmek istediğimiz yer bizim burası işte.
Ya aslında Elbistan'da falan yeni binaların çok bir yıkıldığını ya da ağır hasar aldığını görmedik ama burada var o zaman.
Bunlar da çok.
Yani mesela önümüzdeki yapılar falan da çok eski durmuyor. Ama gene de ağır hasar.
Burada o zaman biraz daha merkezden başlayalım demişler.
Benim fikrimce bu binalar sıfırmıştı bu hale gelmiş. İçinde bir eşya bile yok çünkü. Bakar mısın dairelerin içine? Bomboş.
Şu yeni olabilir de. Mesela şu yeni değil ama bu yıkılmamış. Ben anlamadım ki. Bak bunda bir şey yok.
Sol taraf komple yıkılmış.
Sol tarafta hiçbir şey kalmamış. Aa bak.
Amcayla konuşalım.
Biraz daha merkeze ağırlık vermişler abi.
Yolda biraz abi. Acaba binayı
Bu bina eski değil abi. Tamamen şu karşıdakine bak. Karşıdakine bak.
kesinlikle yani oldu.
Bu bölgede enteresan yeni binalar da şey olmuş. Bak şurada hala hafriyat var.
İnşaatlar devam ederken ağır hasarlı duruma düşmüş.
Aslında bunun ciddi olarak incelenip neden böyle olduğunun tecrübesinin değerlendirilmesi lazım. Öyle değil mi Murat abi?
Yani şöyle bir durum var.
Aynen.
Eski binalardan hasar almayan var.
Bak şu binaların üçü de yeni bence.
Yeni olup hiç oturmamış. Evet.
Evet.
Pencerelerde yeni haberlerin kağıtları bile duruyor.
Bir de sol tarafımızda yıkımlar var.
O hafriyatı bitmemiş bak buranın. Mesela diğer taraflarda hep hafriyatı bitirdiler de burada bitmemiş. Hala içinde bak birileri çalışıyor.
Şu an Doğukent Camii'nin etrafındayız.
Doğukent Camii. Ha bak şurada binalar yıkılıyor. Yok abi buraya daha sıra gelmemiş. Önce merkezi yıkıp yapmaya başlamışlar. Buraya daha sıra gelmemiş. Oo, baksana hafriyat alma işlemi devam ediyor. Kaç tane kepçe var? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bu alanda hiçbir şey kalmamış abi. Sol taraf çok ciddi.
Hiçbir şey kalmamış. Sol taraf gitmiş.
Bak şu karşımızdaki binaların da çoğu ağır hasarlı gibi duruyor.
Benim anlamadığım Maraş'ın eski yerlerinden de çok geçtik. Böyle bir yıkım yoktu Murat abi.
Evet, yeni bir bölge.
Yeni bir bölge nasıl bu kadar yıkılır ya? Bak daha şuranın hafriyatı falan bitmemiş.
Ciddi.
Bak daha şunların hepsi gidecek bak. Sol tarafımızdaki binaların hepsi yıkılacak.
Gelmek istediğimiz yer de burasıymıştı zaten.
Aynen.
Geldik.
Belki arada birkaç tane vardır. Şu baştakiler ağır hasarlı belli yani.
O dönüş yapıp o aralara bir girelim bence. Oraları da gösterelim.
Aa bak şu bina. Bak bunun daha mantolaması yeni bitmiş Murat abi herhalde. Ama bina kendinden geçmiş.
Evet, buralar çok ciddi hasar almış.
Bak şu bina falan bak. Abi buraların çok ciddi işi var daha ya. Murat abi öngörün ne?
Yani merkezden sonra buraya doğru geliyorlar. İşte yol üzerinde gördük ya, ayakta duran ağır hasarları yıkmaya başlamışlar. Birkaç yıl sürer tabii ki.
Yani buranın hafriyatı, binaların yıkımı, hafriyatı <coughs> evet birkaç yıl daha sürer.
Ya şimdi mantık olarak bu bina ile bu bina birebir aynı. Bu bina hasar almış, bu bina hiç hasar almamış.
Evet.
Yapı olarak aynı birebir bina.
Ya işte zemin etüt verilerini bilmiyoruz, temelini bilmiyoruz şu an.
Ya bu binada şu an çatlak bile gözükmüyorken bu bina çok ağır hasar almış.
Ki aynı müteahhit yapmış gibi değil mi?
Evet. İkiz binalar çünkü. Ortak parklar, ortak çardak.
Bak bu binada hiçbir şey yok.
Yok.
Parçalar.
Aynen bak şu, bu binada bir şey yok değil mi? Şu aynısının devamı gibi bu bitmiş.
Demirler hep temizlemişler. Betonları ayırmışlar.
Ha, demirleri yumak yapmışlar. Hurdacılar, yıkımcılar alacak.
Burada da bir okul var galiba. Okulda bir hasar gözükmüyor. Parklar falan da devam ediyor.
Yol kapalı herhalde Çağatay.
Şu inşaat yarım kalmış.
Buradan geri mi dönelim?
Buradan geri dönelim.
Yol mu kapalı?
Bak, yıkımcılar demirleri falan topluyor.
Gel gel gel. Dön.
Buradaki caminin yan tarafı. Caminin adı yazıyor mu hiçbir yerde, görüyor musun? Caminin bu tarafı. Camiye zaten daha ona da sıra gelmemiş. Aa, şuradaki yarım kubbesi de çökmüş.
Şu an Vezir Hoca Bulvarı üzerindeyiz.
Vezir Hoca Bulvarı.
Abdal Halil Ağa Din Bahsi Camii.
Şu yukarıdakiler toki herhalde. Eski tokiler. Bir ara Tokileri böyle tasarlıyorlardı ya cephesini.
Şeyleri görebiliyor musunuz diyeceğim. Orayı kamera çekemez.
Görünmez değil mi?
Orada da bir konteyner kent var yine. Çok fazla sayıda.
Var mı? Abi zaten yıkılan binaya, ağır hasarlara falan baksana bu.
Bu bölgeyi büyük ihtimalle oraya indirdi.
Hani biz şu an coğrafyaya tam hakim değiliz de buralarda çok ciddi sayıda konteyner kent var.
Şurada Yasir Bey, şuradan konteyner kentleri de gösterelim. Çok büyük.
Görünüyor mu kamerada acaba ya? Arkadaşlar şu an Maraş'tan hareket ettik. Hatay'a doğru yoldayız. Şu an Kırıkhan'ın yanındayız. Kırıkhan'dan Hatay'a doğru ilerlemekteyiz. Maraş merkezdeki Doğukent Mahallesi'nden bir öncelikle son gördüğümüz kadarıyla yaptığımız, kendi çapımızda yaptığımız analizlerimizde oradan bir bahsetmek istiyoruz. Orası bizim gördüğümüz kadarıyla diğer taraflar gibi değil. Daha yeni binalar olmasına rağmen, hatta depremin birçok bölgesinde genelde hep eski binaların, eski merkezlerin yıkıldığını gördük biz ama Orada yeni binaların, yeni merkezlerin yıkıldığını, hatta bitmemiş inşaatın yıkıldığını falan gördük. Daha içine oturulmamış yerlerin yıkıldığını gördük. Ya bu da muhtemelen zemin, yani olmaması gereken yerde olmaması gereken binaların olduğu anlaşılıyor. Çünkü biraz daha ilerliyorsunuz, orada 3 katlı yapılar var eski. Belki 40 yıllık, 50 yıllık değil mi? Hiçbir şey olmamış. Ama bu tarafa biraz daha ilerliyorsunuz, binalar mahvolmuş yani. Orada ve hala yani ilk etaptaki oradaki problem bizim gördüğümüz kadarıyla zemin. Sonra da hani şu an ne yapılıyor aşamasında zaten drone görüntülerinde de gördüğünüz kadarıyla yıkım falan işlemleri devam ediyor. Maraş merkezde, yani benim hissiyatımla gördüğüm kadarıyla Maraş merkezde hani bir toparlama, bir çalışmalar evet bence belli bir yere kadar gelmiş. Ama işte oralara daha fırsat gelmemiş, Doğu kente falan. Daha oranın herhalde yıkımı ve oranın hafriyatının toplanması tahmin ediyorum bir yıl falan sürer. Tabii ondan sonra da inşaat olacak falan filan. Ne kadar zamanda toparlar onu bilemiyoruz. Nurdağı'ndan geçtik. Nurdağı'nda gerçekten hani içeriye girip çok detaylı incelemedik ama Nurdağı da kötü durumda. Ya şöyle Maraş merkez gibi bir yerde hani toparlamışlar. Belki hafriyatları merkezde bitirmişler ama işte burası gibi Elbistan gibi ilçelerde biraz daha durum kötü. Toparlama çalışması anlamında. Hani yeni yapılan inşaatlar anlamında söylemiyorum. Birçok yerde TOKİ'yi falan gördük. Yeni şeyleri gördük. Ama merkezlerin toparlanması ilçelerde biraz daha kötü. Daha hafriyatı bitmeyen yerler vardı Nurdağı'nda. Hani Nurdağı'na kadar hiç öyle bir şeye rastlamadık. Bina yıkıldıysa hafriyatını hemen almışlar diğer yerlerde. Ama Nurdağı'nda daha hafriyatın birikinti halinde durduğu yerler falan vardı. Tabii Nurdağı'na dediğim gibi içine girip detaylı bir şekilde incelemedik. Yoldan geçerken gördüğümüz kadarıyla. Çünkü niye öyle yaptık onu da söyleyeyim. Artık çok fazla vaktimiz kalmadı. 2 gün gibi kısıtlı bir süremiz var ve bir an önce Hatay'a ulaşıp gündüz vakti Hatay'ı da incelemek istiyoruz. Hatay'ın Antakya'yı merkezini incelemek istiyoruz. Yani Nurdağı'nda da gerçekten durum içler acısı.
Kırıkhan kötü durumda.
Kırıkhan değil mi?
40. Kötü durumdaydı. Daha henüz binalar yıkılmamış, yıkılan hafriyatlar kaldırılmamış.
Aynen. Yani Kırıkhan'da da hani burada da geçerken gene dediğim gibi yeni yapılan tokileri falan gördük ama gene buranın merkezinde çok ciddi oranda hiç yıkılmamış inşaat var. Yani hatta şöyle olmuş, inşaatın yarısı yıkılmış. Hani tabiri caizse şöyle bir su tutsanız kalanı da inecek aşağı ama o bina bile ya ciddi tehlike arz ediyor. Onların yıkılması lazım. Tabii iş yükünü falan düşünüldüğünde, sırayla gidildiğinde ya da nasıl yapılıyor bilmiyorum. Hani biz olan mevcut durumu bahsediyoruz. Oraların hala ciddi oranda işi var. Yani orada ciddi yıkım olacak, hafriyat alınacak. Ondan sonra tekrar yeniden kent merkezleri tasarlanıp inşa edilmesi gerekiyor. Genel itibariyle şu an Hatay'a giderken ki bizim izlenimlerimiz, son durumlarımız bunlar. Eklemek isteyen var mı bir şey?
Yok abi, söylemek istediğimiz bir şey yok. Genel olarak özetledin zaten sen. Yani bence bu deprem konusunda parantez açılması gereken yer Doğukent. Çünkü hem binalar yeni, yani acaba burada nerede yanlışlık yapıldı?
Ya orası artık trajedi.
Çünkü çok, yani evet, çok yeni sayılacak binalarda çok ciddi hasarlar ve yıkılan binalar var.
Orası artık trajedi.
Yani bence parantez açılması gereken yer bizim gezdiğimiz, baktığımız yerlere göre Doğukent diye düşünüyorum.
Aynen. Çünkü Maraş merkezdeki yıkılanlar genelde eski. Elbistan'daki eski. Bu Kırıkhan'daki, Nurdağ'ındakiler genelde eski ama Doğukent'in orada ciddi bir problem var
Buradakiler eski.
Kat yüksekliği en etken nokta orada ya.
artık. Ne abi?
Kat yüksekliği en etken, orada olayı değiştiren kat yükseklikleri olmuş. 10 kat 12 katlı binalar.
Ya biraz imar durumuyla alakalı problemler, yani en temelde başlayan problemler olduğu ya orada görünüyor.
Tabii tabii tabii.
Durum bu. Şimdi Hatay'a geçtikten sonra da çekime devam edeceğiz. Yolda da geçerken her yerde artık detay detay çekemiyoruz. Her yerde hala var yani. Geçiyoruz mesela bir yerin bir beldesi. Bakıyoruz orada da yıkılan binalar, yıkılmamış binalar, hafriyatlar, yeni inşaatlar var. Artık onlara parça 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 şey yapamıyoruz. Yani depremin herkes biliyor yani coğrafyası çok geniş olduğu için her yerde var. O yüzden hepsine tek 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 parantez açamıyoruz. Kısıtlı bir süremiz var. O yüzden hani insanlar da onu yanlış algılamasın. Yani görüyoruz ama hepsine tek tek değinemiyoruz. Vakit ayıramıyoruz.
Ne oldu İmran abi?
Halep yazıyordu.
Aynen abi, biz şeyin yanından geçtik, sınır kapısının.
Zeytindağı.